Dümeni sen al, dümeni sen al. Biz fındık bulamıyor, bu ceviz kırıyor herhalde.
Yok yok, sağ ol. Biz esas kendimiz iki yıl oldu anca başlayalı. Daha önceden yine yapıyordu eşim ama ben 2 yıl anca geleyim, 2 yıldan beri.
Hı hı.
<clears throat> Yani 2 yıldan beri yardım ediyorum.
Neler yapıyorsunuz abla burada?
Yani eşimize yardım ediyoruz av temizlemeye.
Hı hı.
İşte av istifalıyoruz. Onlar yani. Başka.
Denize açılıyor musunuz?
Denize bazen gidiyorum, ben her zaman gitmiyorum.
Hı hı.
Av kurmaya gidiyorum, av çekmeye gitmiyoruz. Gitmedim hiç. Yani zor, soğuk havalarda bayağı zor.
Hı hı.
Soğuk zamanlarda zor.
Eşiniz kaç yıldır yapıyor burada?
Eşim daha önceden yaptı ama bir ara verdi, başka bir işlere gitti. Sonra 2 yıldan beri devamlı burada. Ben çocuktan beri başlamış yani 15-16 yaşından beri başlamış o.
Siz de ekmek parası için yardımcı oluyorsunuz herhalde.
Evet, aynen. Yapacak bir şey yok.
Kolay gelsin.
Sabah adamlar 3.30'da gidiyorlar. 7 gibi falan geliyorlar, 7-7.30 gibi. Biz de geliyoruz. Saat 7-7.30 gibi kahvaltılık getiriyoruz. Kimse getiriyor, kimse şey yapmıyor. Ondan sonra ağ deriyoruz, ağ istif alıyoruz. Kayık yani iş bitiyor işte, eve gidiyoruz. Adamlarla beraber. Güzel de, güzel bence. Farklı bir şey. Güzel.
Zor mu peki?
Her şeyin zorluğu var. Zor olmadan önemli olan zoru başarmak. Zor olan yerinde var, kolay yerinde var. Ama olmadan da olmuyor. Geçim balıkçılık. Kaç yıl? Ben 30, 35 yıl oldu. 35 yıldır çalışıyor. Evlenene kadar başlamış. Yapıyor yani devamlı. Meslek.
Böyle de devam edeceksiniz herhalde, değil mi?
Evet, emeklilikte bırakacaktı ama bırakamadı, yine devam.
Ya biz işte ne bileyim eşlerimize yardım ediyoruz böyle. Yalnız yapamadıkları için geliyorlar, çağırıyorlar, geliyoruz.
Bu herhalde yıllardır böyle bu şekilde gelenek haline gelmiş, değil mi?
Ya gelenek tabii ki buranın kadınlarının şeyi bu, kaderi. <laughs> Ne yapalım işte biz de böyle eşlerimize yardımcı olmak için geliyoruz, yardım ediyoruz.
Neler yapıyorsunuz abla burada?
Mesela ben denize çıkmıyorum, sadece burada ağ temizliyorum. Sabahları arıyor, geliyorum. Başka bir şey.
Sabah erken saatlere gidiyorsunuz.
Evet, erken saatte geliyoruz. Tabii ki balığı manava yetiştirmek lazım. O yüzden acele ediliyor. Geliyoruz, yardım ediyoruz. İşimiz bitince beraber gidiyoruz. Of, çok zor. Zor olmaz mı? Tabii erkek işi bu ama biz mecburen yapıyoruz. Soğuk, her şeyden şeyi soğuk. Soğuk, bak siz de gördünüz, bayağı soğuk bu sabah. Kışın daha çok soğuk oluyor. Elleri, ayaklar tutmadığı zamanlar oluyor. Ama tabii ki ekmek parası, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Öyle.
Kaç yıldır yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
20 yıldır eşimle birlikte yapıyorum. Ondan denize gidiyoruz sabahları. Sabah 3'te gidiyoruz. 7'de dışarı geliyoruz. İşte bugün de öyle oldu. 3'te gittik. 7'de dışarı geldik. Av kurmadık ama. Hava eseceği için yarına av kurmadık. Şimdi limana götürüyoruz gayı, medreseye.
Tekneyi de kullanıyorsun herhalde.
Evet. Tekneyi de kullanıyor. Eşime yardım. Avımızı istif aldık. Şimdi gidiyoruz işte. Zor. Kolaylığı da var ama zor tabii. Soğuk da sabahın soğuğu. Yani üşüyorsun. Şimdi iyi yine yaz ayı ama soğuk, kış ayı gelince daha kötü. Soğuk. Bir de liman olsaydı iyi olacaktı. Limanımız. Şimdi medreseye götürüyoruz gayı.
Sen dümende sen varsın.
Evet, aynen. Dümendeki benim işte. Medreseye gidiyoruz.
Göndereceğim mi?